Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah devam ediyoruz. Birinci kitap Unsurul Hakikat ve bu kitabın on iki mukaddemesinden sonra birinci meselesi dedik. İkinci meselede ne diyor Üstad? O dünya öküzün ve balığın sırtındadır hadisi şerifi için birkaç tane tahlil, analiz yaptı ki birincisinde dedi ki biz evvela bunun hadis olduğunu tam teslim etmiyoruz, kabul etmiyoruz. İkincisinde bu dedi ahad bir haberdir, yani rivayet eden bir kişidir. Eğer mütevatir bile olsa veya manası kat'i bile olsa delaleti kat'i değildir, yani kesin değildir, yani bir manaya ait olduğu. Ee, yine e, bunun e, Müslüman olan Yahudi e, alimlerin e, işte o daha önceki bilgileriyle birlikte İslam'a girmiş olabileceğini söyledi. Tüm bunlardan sonra da e, eğer hadis olduğunu e, kabul edersek o zaman e, şu üç mana ile yorumlarız dedi. E, yani Üstad da aslında e, böyle komple bir reddetme e, yok e, ve bu üzerinde durduğu husus, yani hadis olduğu zaman şu üç mana ile e, yorumlanacağı hususu önemli. Çünkü başka meseleler için de bir usul, e, bir anahtar, bir e, metot sunmuş oluyor. E, Evet, birinci yorumlama yöntemini geçenki bölümde e, okuduk. E, İkinci yorumlama yöntemine geçiyoruz. Şimdi ikinci mahmil diyecek, yani ikinci manaya hamledilme e, meselesi. E, Sevir, imaret ve ziraat-i arzın en büyük vasıtası olan öküzdür. Hut ise ehli sevahilin, belki pek çok nev'i beşerin medarı maişeti olan balıktır. Nasıl biri sual ederse devlet ne şey üzerindedir? Cevap verilir. Kılıçla kalem üstündedir. İmareti, yani imarı, bayındırlığı, gelişmişliği ve ziraati temsil eder. Tarımı temsil eder. Çünkü toprak onunla sürülür idi. Arzın en büyük vasıtası e, öküzdür. Binlerce sene onunla tarım yapıldı. Hut ise, e, balık ise ehli sevahilin, yani sahilde yaşayanların, deniz e, denize e, yakın olanların, belki pek çok nev-i beşerin, pek çok insan, sadece onların da değil, e, birçok insanlığın e, medarı maişeti olan balıktır. Geçim sebebi. Birisi dese ki devlet ne şey üzerinde duruyor? Ne deriz? Kılıçla kalem üzerinde.
Hatta bunu Büyük İskender ki tarihte kimdir o? Üçüncü Aleksandros milattan önce üç yüz elli altı yılında gelmiş, Makedonya'da doğmuş. O böyle bir söz söylemiş. Demiş ki dünya iki şeyin üstündedir. Kılıç ve kalem. Kılıç kalemin altındadır. Kalem öğreticilerin sermayesidir. Uzak ve yakında bulunan bütün insanların görüşü onunla bilinir. İnsanın zamanı dardır. Kitaplara bakmazsa olgun bir akla sahip olamaz. Şayet kılıç ve kalem olmasaydı dünya ayakta kalamazdı demiş mesela Büyük İskender. Demek ki bu söz yayılmış yani. E, Veyahut medeniyet ne ile kaimdir denilse marifet ve sanat ve ticaretle cevap verilir. Veyahut nev-i beşer ne şey üzerinde beka bulur? Cevap ise ilim ve amel üstünde beka bulur. Aslında bu sözler de üzerinde çok e, durmayı gerektiriyor. E, Medeniyeti son zamanlarda çok konuşuyoruz e, ki bu e, kitabı okurken de yer yer e, geliyor. Medeniyet ne ile ayakta durur? Hani devlet tamam kılıç ve kalem üzerindedir. E, tabii o kılıç ve kalemi e, hani e, açmaya gerek yoktur dedik. E, çünkü kılıçtan anlaşılan şey askerdir, savunmadır. E, kalemden anlaşılan şey ise ilimdir. E, veya devletin bütün işte işleyişi, bürokrasisi e, kalem ile olmaktadır gibi. Şimdi medeniyet ise marifet, sanat ve ticaretle kaimdir. Eğer marifetiniz yani işte bir düşünce sisteminiz, bir eğitim öğretim süreciniz, disiplininiz veya sanatınız, sanat derken geçim vasıtaları da anlayacağız bundan. Ama sadece geçim vasıtaları değil, işte mimariniz, işte şiiriniz, edebiyatınız, bunları da anlayacağız. Resminiz, müziğiniz ve ticaret, alışverişiniz, ekonominiz. Yani bunlar üzerine durur medeniyet. Veyahut nev-i beşer, yani insanlık ne şey üzerinde varlığını sürdürür denirse, tabii ki ilim ve amel üzerinde varlığını sürdürür. İlim ve amel. Kezalik, vallahu alem, fahri kainat buna binaen cevap vermiş. Şöyle sual eden zat ikinci mukaddemenin sırrıyla böyle hakaika zihni istidat kesbetmediğinden vazifesi olmayan bir şeyden sual ettiği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da asıl lazım olan şöyle cevap buyurdu ki yer sevir üstündedir. Yani onlara kalkıp da e, yerle ilgili, yani şu yer küreyle ilgili astronomik bilgiler e, vermedi. E, efendim yerin e, kendi çevresinde dönüşü şöyledir, güneşin çevresinde dönüşü böyledir, e, işte e, eğimi şöyledir filan. Bu tür bilgiler zaten onların seviyesine de uygun değildi ki Üstad bunu daha önceki mukaddemelerde bahsetti. Zihni istidat kesbetmediğinden, yani soran kişilerin zihni henüz o kabiliyette olmadığından Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam onların anlayacağı şekilde söyledi. Dünya işte öküzün üstündedir. Yani tarımın üstünde duruyor. Tarım derken o üretilen bütün ürünler, yani sadece yiyecek olarak da anlamayalım. Yani kağıt da sonuçta ağaçtan yapıldığına göre çok geniş bir sahayı anlatıyor. Zira yerin imareti nev-i beşer iledir. Nev-i beşerden olan ehli Kur'an'ın menba hayatları ziraat iledir. Ziraat ise öküzün omuzu üstündedir ve zimmetindedir. Kısmı diğeri olan ehli sevahilin azam-ı maişetleri, belki ehli medeniyetin büyük bir madeni ticaretleri balığın cevfinde ve hutun üstündedir. Yerin, yani şu toprağın, arzın, yeryüzünün gelişmesi e, mutlaka e, insanoğlu iledir. İnsanoğlunun e, köylerde yaşayan kısmı, hani ne dedi? Ehli kura. Kura nedir? Kariyenin çoğulu. E, yani köylerin halkları e, neyle yaşamlarını sürdürüyorlar? Ziraat ile. E, ziraat ise öküzün e, omuzu üstünde ve onun sorumluluğunda. E, kısmı diğeri olan ehli sevahil, yani o sahil ehilleri, deniz e, kenarındakiler, onların da e, geçimleri büyük oranda e, balığın cevfinde, yani karnında ve hutun üstündedir. Şimdi cevfi derken e, tabi inciyi de anlayacağız buradan. E, ne dedi? Kullu saydi fi cevfil fera meselesine e, masadaktır. Bu latif bir cevaptır. Mizah da olsa haktır. Zira mizah etse de yalnız hak söyler. Ve faraza sail keyfiyeti hilkatten sual etmişse fenni beyanda telakka sami bi gayril müterakkib olan kaidesinin üslubu hakimanesiyle lazım ve istediği cevabı e, vermiştir. E, evet, kullu saydi fi cevfil fera e, Arapların kullandığı bir deyim. E, yani bütün av yaban eşeğinin karnındadır. Yani yaban eşeğini avladıysan e, sanki her şeyi avladığın gibi, demek değerli bir şey. Fakat e, bu e, biraz da esprili, biraz da böyle e, argo bir ifade. E, bu latif cevap, e, bu haktır diyor, bu mizah da olsa. Bakın e, soran kişi, yani sail, e, keyfiyeti hilkatten sual etmişse, yani dünyanın yaratılışından, nasıl yaratılmış, dünyanın özelliği nedir demişse, e, bu sefer beyan ilminde bir e, kaide nedir o? E, işiten e, işte beklemediği cevabı alır. E, Soran beklemediği cevap alır. Yani beklemediği cevabı almalıdır gibi, bu, bu bir sanattır gibi. Dolayısıyla işte onun beklemediği bir cevap verdi belki de ona. Yani öküzün sırtındadır diyerek. Yoksa hasta olan sail iştihai kazibiyle istediği cevabı vermemiştir. Ve yes'elûneke anil ehilleti kul hiye mevâkîtu linnâs. Bu hakikate bir beraatül istihlaldir. Hani sana işte aylardan soruyorlar. De ki onlar insanlar için bir vakit ölçüleridir ayet-i kerime malum. E, ayları e, sormuşlar fakat e, istedikleri cevap onlara çok kısa e, verilmiş. Onlar bir hesap ölçüleridir. Yani ay niye böyle değişiyor diye meraklarından sormuşlar. İşte bir dolunay oluyor, bir hilal oluyor filan. E, kalkıp da işte şöyle olduğu zaman dolunay olur, böyle olduğu zaman şöyle olur gibi detaylı cevap verilmiyor ki e, kafaları karışmasın. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim bir astronomi kitabı e, değil, <laughs> işte bir fizik kitabı, coğrafya kitabı değil. E, burada beraatül istihlal e, maksadı en güzel şekilde ifade etmeye giriş e, dedi. E, bu beraatül istihlal ile ilgili kısa bir açıklama da e, hatırlayalım, paylaşalım. E, nedir? Nazım ve nesirde maksada ve muhtevaya işaret eden kelime ve deyimlerin yardımıyla konuya ilgi çekici güzel bir üslupla başlama sanatıdır. Bu sanata beraat-i matla, hüsnü iptida ve hüsnü iftitah gibi isimler de verilir. Kur'an-ı Kerim'de bu sanata örnek olarak Fatiha suresi gösterilmektedir. Hani beraat-i istihlal aslında o hamdele ve salvele dediğimiz e, giriş kısmında e, güzel ifade e, demek. E, hani genelde kitapların girişi e, böyle şiirsel e, olur. E, işte e, Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la ba'deh gibi böyle biraz nazımlı, kafiyeli filan e, ve e, o girişte e, kitaptaki birçok konu özetlenir. E, biz bu muhakematın da girişinde e, işte üstadın o hamdele ve salvelesinde e, birçok konuyu e, bir iki sayfada özetlediğinden bahsetmiştik. İşte bu bir sanat. Buna sadece Beraat istihlal denmiyor. Beraat-i matla, hüsnü iptida, hüsnü iftitah gibi isimler de veriliyor. İşte o sana aylardan soruyorlar. De ki onlar insanlar için bir vakit ölçüleridir. E, ayet-i kerimesinde de bu var ki ondan sonra e, gelecek olan e, anlatımlar e, belki bu e, ifadede özetlenmiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de mesela Fatiha suresi için e, müfessirlerimiz ne diyorlar? E, işte Kur'an-ı Kerim bütün Fatiha'nın içindedir. Yani Kur'an-ı Kerim bütünü Fatiha suresinin içinde özetlenmiştir e, deniyor. E, dolayısıyla e, o hadis-i şerifte de bu var diyor. Yani dünya öküzün sırtındadır. E, bu çok özet bir ifade. İşte bakın tarım öküzle oluyor, işte ziraat öküzle oluyor, insanlar geçimini e, buradan sağlıyorlar, ürettikleri ürünü şurada satıyorlar e, veya işte balığın sırtındadır çünkü denizde balık avlıyorlar filan gibi birçok detay onun içerisinde e, sanki verilmiş gibidir diyor. Üçüncü mahmil, yani bu hadis-i şerifi üçüncü e, şerh edişimiz, üçüncü bir manaya hamledişimiz de şöyle olacaktır diyor. Sevir ve Hut, arzın mahreki senevisinde mukadder olan iki burçtur. O burçlar eğer çendan farazi ve mevhumedirler. Evet, birinci mahmil neydi birinci mana? Sevir ve Hut iki meleğin adıdır. Dolayısıyla o iki melek dünya ile müekkeldirler, mümessildirler. Yani dünyanın işlerini temsil ediyorlar. O iki meleğin sırtındadır denmiştir. Yani o iki melek dünyayı temsil ediyor. Birinci yorumu buydu üstadın. İkinci yorumunu okuduk. Dünya işte öküzle elde edilen gelir, yani ziraat ve balık, yani deniz ürünleriyle elde edilen gelirin üstündedir. Üçüncü mana ise dünya öküz ve balığın sırtındadır derken burçlardan bahsediliyor. Şimdi e, hani e, şu anda da maalesef astroloji diyerek e, birçok kişi o burçlara e, itibar ediyor ya, e, işte ben şu burçta e, burçtanım, o aylarda doğmuşum, dolayısıyla benim şu özelliklerim falan var gibi. Bakın burçlarla ilgili e, Üstad e, gerçi eski hikmet, yeni hikmet falan diyecek ama e, bütün dinlerde e, yani İslam'ın dışındaki, ister Hinduizm diyelim, ister Budizm diyelim, hatta e, Yahudilikte e, bile e, değişik rakamlarda burçlardan söz ediliyor. İşte Hinduizm ve Budizm'de yirmi sekiz burçtan bahsediliyor. E, ki onlarda e, dinin e, yani inanç meselelerinden bu. E, Yahudilikte de yine on iki burçtan e, söz ediliyor. Yahudiliğin kimi mezheplerinde. E, fakat İslam'da tabii ki e, burç olayı yok. İslam geldikten sonra e, esas olan nedir? Vahiydir. Allahü Teala'nın bildirdikleridir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, işte e, sünnetidir. E, dolayısıyla bunun dışındakiler bir, e, bir, bir anlamı yok. Burada e, yalnız burçlardan bir şey beklemek veya burçlara göre işte insanı yorumlamak değil de e, Kur'an-ı Kerim'de وَالسَّمَاءِ وَذَاتِ الْبُرُوجِ diye hani Kur'an-ı Kerim'de burçlar geçiyor ya, o burçlardan bahsedecek. Yani e, dünyanın e, işte güneşin etrafında dönerken e, geçtiği güzergah ve o güzergahtaki yıldızların aldığı şekiller.
Ne dedi burada? Ee, öküz ve balık arzın mahreki senevisi, yani senevi hareketi bir senede e, döndüğü, yani güneşin etrafında döndüğü güzergah diyeceğiz. Orada mukadder olan, yani takdir edilen iki burçtur. Hani işte Kova burcu var, Akrep burcu var, İkizler burcu var, Terazi burcu var, Yay burcu var. O burçlardan bir tanesi ne? Boğa burcu. Hani öküz dedi ya burada, Sevir Boğa burcu. Diğeri ne? Balık burcu, işte Hut yani. İki burçtur. O burçlar eğer çendan farazi ve mevhumedirler. Yani diyor bunlar farazidir, yani aslı yoktur veya mevhume, yani bir kuruntu da olsalar böyle yıldızların oluşturduğu şekiller var. Asıl ecramı nazım ve rapt ile yüklenmiş olan alemde cari ve lafzen ve ıstılahen cazibe-i umumiye ile müsemma olan adatullah'ın kanunu o burçlarda temerküz ve tahassul ettiğinden arz burçlar üstündedir olan tabiri hakimane caizdir. Ne dedi? Adatullah'ın kanunu. Yani işte bilimde, yani fizikte, kimyada sunun kaldırma kuvveti diye bir kanun ve yerçekimi kanunu değil. Bunların hepsine üstad Adatullah'ın, yani Allahu Teala'nın koyduğu kanunlar diyor. Yani e, manayı harfi ile baktırıyor. Kanunu o burçlarda temerküz ve tahassül ettiğinden. Yani dünya e, dedik ya işte güneşin etrafında e, dönerken o e, işte neyle? Cazibe-i umumiye ile e, dönerken diğer yıldızlar da diğer yıldızlar da güneşin etrafında, onların ayrı hareketleri var. E, fakat o e, her ay, her güzergahta işte e, geçtiği yıldızların şekilleri. O yüzden arz burçlar üstündedir denmiştir o burçlara e, nazaran. Bu mahmil hikmeti cedide noktayı nazarındadır. Zira hikmeti atika burçları semada, hikmeti cedide ise medarı arzda farz etmişlerdir. Bu tevil yeni hikmetin nazarında büyük bir kıymeti tazammun eder. Dünya dönüyor güneşin etrafında ve döndükçe işte o yıldız kümelerinin yanından geçiyor. İşte bir yıldız kümesi akrep şeklinde çıkıyor çizdiğiniz zaman, bir yıldız kümesi birleştirdiğiniz zaman kova çıkıyor, bir yıldız kümesi farklı çıkıyor. Evet, böyle farz edilmiş. Bu tevil diyor daha kıymetli. Hem de mervidir. Sual taaddüt etmiş. Bir kere Hut üstündedir demek bir aydan sonra Sevr üstündedir denilmiştir. Yani Peygamber Efendimiz'e dünya neyin üstündedir diye sorulduğunda bir defasında öküzün üstündedir demiş. Birkaç ay sonra veya başka bir zaman sonra tekrar sorulmuş da bu defa e, balığın üstündedir demiş. Ki bu burçlar meselesi için daha uygun oluyor. Çünkü o e, öküzün üstündedir dediği zaman dünya işte e, boğa burcunda, efendim balığın üstündedir dediği zaman ise de balık burcunda.
Yani fezai gayrı mahdudenin her tarafında münteşir olan mezbur kanunun huyut ve eşialarının noktayı mihrakiyesi olan Hut burcunda temerküz ettiğinden küre-i arz Delv burcundan koşup Hut'taki tedelli eden kanunu tutup şecere-i hilkatin bir dalıyla semere gibi asıldı. <laughs> Bakın burada aslında çok edebi bir anlatım, bir ifade biçimi var. Fezai gayrı mahdude, yani sınırsız o uzay, her tarafında yayılmış olan mezbur kanun. Mezbur ne? Az önce geçen mezkur yani. Mezkur kanun huyut ve eşyalarının, huyut ipler, telleri, eşya şuaları yani ışıklarının noktayı mihrakiyesi yani odak noktası olan Hut burcunda temerküz ettiğinden. Evet, o <clears throat> yıldızların dedik ya hani işte birleştirildiği zaman ne çıkıyor? Balık çıkıyor. Küre-i arz Delv burcundan koşup daha önce bulunduğu alanda ne var? Balık, şey, kova var. Delv ne? Kova. O kova burcundan koşup Hut'taki tedelli eden kanunu tutup, yani Hut'tan sarkan, o balıktan sarkan kanunu tutup şecere-i hilkatin, o Allah-u Teala'nın o şekilde yaratmasının bir dalıyla semere gibi asıldı. Yani bir meyve gibi asıldı diyor. E, veyahut kuş gibi kondu. Sonra tayyar olan yer yuvasını Burcu Sevir üstünde yapmış demektir. Bunu bildikten sonra insafla dikkat et. Beşinci mukaddemenin sırrıyla ehli hayalin ihtira kerdesi olan kıssayı acibe-i meşhurede acaba hikmet-i ezeliye isnadı abesiyet ve sanat-ı ilahiyede isbat-ı israf ve burhan-ı sani olan nizam-ı bedi'i ihlal etmekten başka neyle tevil olunacaktır? Nefrin, hezaran nefrin cehlin yüzüne, yani binlerce nefret diyor cehaletin yüzüne. Birilerinin abartması, uydurması, saptırmasıyla e, hakikat değişmez diyor. E, cehalete binlerce e, nefretler olsun e, dedi. E, devam edeceğiz inşallah. Okumaya buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.